Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugün 24 Şubat. Bugün bütün gazetelerin web siteleri neredeyse tamamen Ukrayna haberleriyle dolmuş durumda. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı veya diğer dünya ülkelerinin bu konuda hakkındaki açıklamaları, yorumları, yorumlamaları, bazı stratejistlerin değerlendirmeleriyle falan dolup taşmış durumda. Dolayısıyla neredeyse haber bulamayacaktım. Fakat bir tane, hatta çok da güzel bir haber buldum. Okudukça ciğerimin yağları eridi, içimin yağları eridi, ciğerim soğudu. Fakat ondan önce Rusya'nın bu hareketiyle, işgaliyle alakalı insanlık onuruna yakışmayan, bir milletin onuruna yakışmayan, doğrudan bağımsızlığına, bütünlüğüne tecavüz eden bu saldırısından dolayı kendi adıma bu kanalda, işte bu videoda kınadığımı, bunun çok adi bir hareket olduğunu düşündüğümü söylemek istiyorum. Biz Cumhuriyet'le birlikte Ulu Önder Mustafa Kemal'in kuruluş düsturunda belirttiği üzere yurtta sulh, cihanda sulh diyerek kurulmuş bir milletiz. Güçlü bir milletiz. Tarihimizde savaşçı bir milletiz. Fakat her zaman yüzümüz barıştan yana dönmüş bir milletiz. Bu en azından Cumhuriyet için bu böyle. Dolayısıyla bence Ukrayna konusunda da bu minvalde, bu çerçevede, bu bakış açısıyla, bu temelde devlet politikamızı oturtuyor ve şekillendiriyor olmamız lazım. Fakat bakalım neler, zaman ne gösterecek. Gelelim habere. Haber uzak coğrafyadan, Pakistan'dan. Şöyle ki haberin başlığına göre Taykun, yani Taykun iş adamı diye çevirebiliriz bunu ama yani basit bir iş adamından biraz daha fazlası. Belli bir sektörde ya da birkaç sektörde şirketleriyle, holdingleriyle çok ciddi anlamda söz sahibi, o ülkenin önde gelen zenginlerinden biri demek aslında. Bu iş adamının oğlu ölüm cezasına çarptırılmış. Neden? Çünkü Pakistan'da bir kadına tecavüz ve ettiği ve akabinde o kadını öldürdüğü için. Zahir Caffer bu tecavüzcü şerefsizin, değil mi? Hani onu diyebiliyoruz. Adı <clears throat> Nur Mukadam isimli bir kadını önce işkence ediyor bu kadını, akabinde başını kesiyor, tecavüz de etmiş, her boku yemiş eşşoğlu eşek. Ve bu ülkede geçen yılın Temmuz ayında yaşanıyor, geçen yılın Temmuz ayında ülkede genel anlamda kadınlara karşı şiddet konusunda bir infiale sebebiyet vermiş. Tip de şu olsa gerek. Şöyle ki yapılan mahkemelerin sonucunda kadın bu adam müsveddesinin evinde ve kaçmaya çalışıyor. Haberin detayında bu var. Kaçmaya çalışırken onu engelleyen iki tane de görevli, işte o şeyin malikanenin görevlisi, koruması kadını engellemişler. Onlara da 10'ar yıl hapis cezası verilmiş. Fakat bu adama mahkemenin sonunda adamın genç işte oğul, iş adamının oğluna idam cezası veriliyor. İdam cezasını zaten başlıkta da var ama haberin detayında da okuyunca böyle bir ciğerimin yağları eridi gerçekten.
Ve öldürülecek yani bu adam asılacak, öldürülecek, idam cezasına çarptırılacak. Birçok sosyal çevrede, sivil toplum örgütünde bu konu için, bu ceza için adaletin bir tecellisi olarak yorum yapılmış. Adaletin bir zaferi olarak yorum yapılmış. Öldürülen kızın babası da basına bir demeç vermiş ve sosyal medyaya da özellikle teşekkür etmiş. Bu konunun sümen altı edilmesine müsaade etmedikleri için, sürekli canlı tuttukları için bu konuya. Ben de yani okudukça dediğim gibi her detayında böyle ciğerimin soğuduğunu hissettim yani. Ve en nihayetinde işte bu genç şeye de sanığa da idam cezası veriliyor. Daha önce bu kanalda yine Pakistan'ın Yargıtay Başkanı'nın bir kadın olduğunu ilk defa Pakistan tarihinde olduğu haberini de yapmıştım. Onu da buraya link olarak ekleyeceğim. Şimdi o haberle bu haberi paralel okuduğumuzda gerçekten kadın hakları adına, kadına karşı şiddete karşı bir zafer olarak görmek lazım bunu. Herhalde yorumda bu olsa gerek. Gerçekten içerimin, yani kaç kere söyledim bilmiyorum böyle, içimin yağlarını eriten bir haber. Bu bir ahlaksızlık. Batı ahlaksızlığı değil ama bu da Doğu ahlaksızlığı. Alalım. Doğu ahlaksızlığını da alalım. Tüm de yüzümüzü Doğu'yu Batı'ya dönmeyelim. Doğu'dan da ahlaksızlık alalım.